Beşiktaş'tan Gedson Fernandes sonrasında sürpriz bir transfer hamlesi geldi. Siyah beyazlılar, Gedson Fernandes'in boşluğunu doldurmak için Wilfred Ndidi ile görüşmelere başladı. Beşiktaş orta sahasının yeni adayı Wilfred Ndidi oldu. Siyah beyazlılar, 28 yaşındaki Nijeryalı ile resmen masaya oturdu. Beşiktaş'ta Yıldız transferi için geri sayım başladı, Beşiktaş'ta Wilfred Ndidi ile söz kesildi. Yıldız orta saha, Premier Lig'den küme düşen Leicester City'den ayrılmaya ve Beşiktaş'ta oynamaya olumlu yaklaştı. Esasen ise 28 yaşındaki ön libero'nun yakın zamanda Beşiktaş'a resmen imza atması bekleniyor. Beşiktaş'ın transfer sürprizinin son sezonu, Leicester City formasıyla geçen sezon 30 maça çıkan ve 246 dakika süre alan Wilfred Ndidi, bir gol ve 5 asistlik önemli bir katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Ndidi ile Süper Lig'den başka ilgilenen var mı? Fenerbahçe'de yıldız futbolcuyu transfer listesine almıştı.